Asgari ücretle ilgili özellikle e, AK Parti'nin seçim öncesi vermiş olduğu taahhüt kapsamında bin üç yüz liraya çıkması konusundaki çözüm önerileri ne olabilir? Bunlarla ilgili görüşlerimizi aktardık. Son olarak da Doğu ve Güneydoğu'da terörden mağdur olmuş olan Türk iş dünyasının oradaki temsilcilerin sorunlarını aktarabilme fırsatı bulduk. Tabii işin özü hayırlı olsun ziyaretiydi. Bu kapsamda sizleri de soğukta böyle tuttuğumuz için özür diliyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum.
Efendim, asgari ücretle ilgili ne gibi çözüm önerileri?
Bu bin üç yüz lira olacak. Bir bundan vazgeçilen bir tarafı yok. Zaten e, şu anda Türk iş dünyası olarak iki bin on beş yılında bize maliyeti bin beş yüz lira. Bir asgari ücretlinin, yani bin lira net eline geçenin e, maliyeti işverene bin beş yüz lira. Bu kapsamda özel sektörün üzerindeki, özellikle küçük orta boy işletmenin üzerindeki yükü hafifletecek bir model üzerinde görüşümüzü sunduk. Tabii bununla ilgili de e, ekonomiden sorumlu bakanlarımızla beraber çalışacağız.